Kızım. Güzel kızım. Ne oldu? Kız sen ne kadar güzel oldun ya. Aynı annene benziyorsun. Hem dünya güzeli hem de dünyadan güzel. <laughs> Gözlerin de aynı annene benziyor. Boncuk boncuk şu hale bak. Sen çok güzel bir kız olacaksın. Zaten şu an bile her şey senin yanında çirkin kalıyor. Şansın açık olsun be kızım. Günaydın. Elif acıkmış galiba. Ki hazırlamışsın. Hadi ben çıktım.
Yiğit'i salmamışlar daha. Vallahi Sibel deli çıkacak, ben sana diyeyim. E açmamışsın dükkanı.
Uyuyamadım ki bütün gece. Yetişmedi bunlar. Açarız birazdan.
İyi misin sen?
Nasıl iyi olayım Derya? İçim karma karışık. Dün bir rüya gördüm.
Ha, hayır olsun.
Yiğit Emir'i vurmak için eve geliyordu. Ben de onu koruyayım derken kendim vuruldum. Allah'ım çok korkunçtu.
Sen Yiğit Yiğit demeyi bıraktın, Emir diyorsun bakıyorum artık, ha? Ne oluyor?
Ne ne oluyor ya?
Aa, baksana rüyanda bile Emir'i koruyorsun.
Kızım rüya diyoruz işte. Adı üstünde rüya.
Hı hı. Rüya meyali de bir sanat biliyorsun. Ay şahsen senin meyalin tabak gibi ortada.
Hadi geyiği bırakalım da işimize bakalım. Bitti bunlar. At bakalım fırına.
Atalım bakalım fırına. Sen de şu çocuğun yüzüne bak artık. Günah be. Gövdesini siper etti ikiniz için.
Ya bilmiyorsun konuşuyorsun. Emir bozuk bana. Alyansını da çıkardı. Takmıyor artık.
Ee, sen olsan ne yapardın? Kalbinin sesini dinle Kübra. Eğer gerçekten Emir'e karşı bir şey hissediyorsan bu savaşın içinde ufalanmasına izin verme çocuğun. Ki bence hissediyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.